Dış gebeliğin tanısı konulduktan sonra ki en önemli kısım burasıdır, dış gebeliğin tanısını koyabilmektir. Eğer olayın başlangıcındaysa hasta, beta HCG değerleri henüz çok düşükse, hiçbir klinik bulgusu yoksa, ultrasonda da bir şey görmemiz zaten mümkün değildir. Bu durumda ilaç tedavisi denenebilir. Metotreksat dediğimiz ilaç verilebilir. Ancak metotreksat da her zaman hastayı cerrahiden koruyan bir tedavi metodu değildir. Her şeye rağmen ektopik gebelik ilerleyebilir, bu ilaç tedavisine cevap vermeyebilir ve hasta yine cerrahiye gitmek zorunda kalabilir. Cerrahiye giden hastalarda ise en güzel cerrahi yol laparoskopik olarak hastanın gözlemlenmesi ve hasarlanmış olan tüpün alınmasıdır. Çoğu zaman hasarlanmış olan tüpün alınmasından ziyade tüpün içinin boşaltılması şeklinde de tedavi yapılmaktadır. Ancak bu tedavilerde rezidü dokular kalabilmekte, yani artık dokular kalabilmekte, daha sonra tüplerde yapışıklıkları neden olarak bir daha bir daha dış gebelik geçirme şansını arttırabilmektedir. Bu nedenle hasarlanmış tüplerin alınması en kalıcı ve kesin cerrahi yöntem olarak düşünülmelidir.